Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç.
KASKİ Genel Müdürlüğü tarafından insan ve çevre sağlığını korumak için
Felahiye ilçesinde 41 milyon 592 bin TL
yatırım bedeliyle başlatılan
Atık su arıtma tesisi inşasının tüm hızıyla devam ettiğini kaydetti.
Felahiye'ye gidelim. Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nden bir açıklama var.
Yararlansınlar diye en alt uçtan, dere yatağından.
10 kilometre kolektör hattı.
Aynen efendim.
Evet.
Şu an mevcut arıtma tesisi yeri burası.
Evet.
Kent genelinde yatırımlarına devam eden Kayseri Büyükşehir Belediyesi, Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü Felahiye ilçesinde atık su arıtma tesisi inşa ederek kanalizasyon atıklarının çevreye vereceği zararın önüne geçecek. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, KASKİ aracılığıyla halk sağlığı ve çevrenin korunması açısından son derece önemli faaliyet olan su ve kanalizasyon altyapı hizmetlerini eksiksiz olarak yerine getirmek için gayret ettiklerini belirtti. Başkan Büyükkılıç tüm yerleşim yerlerinin aynı kalitede hizmet alması için kent genelinde gerekli çalışmaların titizlikle sürdürüldüğünü kaydetti.
Şeyde yararlansınlar diye en alt uçtan, dere yatağından.
10 kilometre kolektör hattı.
Aynen efendim.
Evet.
Şu an mevcut arıtma tesisi yeri burası.
Evet.